Bakın, sosyal medyada dolaşan her iddiaya inanırsanız yarın ekmek de kanser yapar su da. Bugün size çok dolaşan bir başlıktan söz edeceğim. Tohum yağları sigaradan ve alkolden daha fazla öldürüyor. Bu cümle bilimsel değildir, çarpıcıdır ama doğru değildir. Bu iddia genellikle 1960'lı yıllarda yapılan Minnesota Coronary Experiment adlı eski bir çalışmaya dayandırılır. Bu çalışmada doymuş yağlar azaltılıp yerine mısır yağı gibi bitkisel yağlar verilmiştir. Evet, kolesterol düşmüştür ama ölüm oranları net biçimde artmamıştır. Burada yapılan hata şudur: kolesterol düştü ama ölüm azalmadı sonucunu bu yağlar öldürüyor diye pazarlamak. Bu bilim değildir, manipülasyondur. Güncel ve büyük ölçekli çalışmalara baktığımızda tablo nettir. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, kanola yağı gibi bitkisel yağlar, tereyağı ve trans yağlara kıyasla daha düşük ölüm riskiyle ilişkilidir. Peki sorun yok mu? Var. Sorun yağın kendisi değil, nasıl işlendiği, ne kadar tüketildiği ve neyle birlikte alındığıdır. Yüksek ısıda defalarca kullanılan yağlar, ultra işlenmiş gıdalarla birlikte tüketilen yağlar, şeker ve rafine karbonhidratla birleştiğinde metabolik felakete yol açar. Ama bunu çıkıp da tohum yağı sigaradan beterdir diye sunmak, bilimi halk korkutma aracına çevirmektir. Sigara ve alkolün zararları nettir, doğrudandır ve doza bağlıdır. Hiçbir ciddi bilimsel çalışma ayçiçek yağı içmek sigara kadar öldürür demez. O yüzden şunu net söyleyeyim. Beslenme biliminde şeytanlaştırma yoktur. Denge vardır, bağlam vardır, doz vardır. Yağ düşman değildir, cehalet düşmandır.